Tabii ki her ameliyatta olduğu gibi bu ameliyatın da riski var. Kanama gibi veya benzeri şekilde biz bunları önlem almak için de içeriye küçük lastik tüpler koyuyoruz, direnler koyuyoruz.
Allah korusun.
Bunları 1-2 gün tuttuktan sonra çıkarıyoruz. Buna karşı da önlemimizi almış oluyoruz.
Peki mesela diyorlar ki meme büyütme ameliyatından sonra emzirebilir miyim?
Kesinlikle emzirilebiliyor çünkü direkt olarak kas altına girdiğimiz için meme dokusuyla hiçbir ilgimiz olmuyor. Bir diğer nokta, en çok sorulan sorulardan beraberinde gelen soru, kanser yapar mı? Kansere karşı herhangi bir engel teşkil eder mi?
Allah korusun.
Kesinlikle meme protezlerinin, düzgün bir protezin kanser yaptığı bugüne kadar gösterilememiş silikon protezleri, tıbbi silikon protezleri. Ancak ailesinde kanser hikayesi olan, meme kanseri olanlarda da kas altına konduğu için hiçbir risk teşkil etmiyor. Takibinde, mamografide, ultrasonda hiçbir sorun olmadan rahatlıkla gidebiliyor bu takipleri.
Ama